Doğum günü hediyelerime bakıyoruz ve puanlıyoruz. Bu burada kalmış. Bunu kenara çekelim. İlk doğum günü hediyem. Bunların hepsi annemden. Hepsini annem aldı arkadaşlar. İlkinden başlamak istiyorum. Arkadaşlar böyle bir tabapa. Bunun ben koleksiyonu yapmıştım ama artık koleksiyon videoları çekmiyorum diye artık bende yok arkadaşlar. E, o koleksiyondan bitirmiştik. Neyse buna, bunu içten çıkarınca e, oynaması birazcık iğrenç oluyor ama böyle süper. Buna on üzerinden e, yedi veriyorum. Sonra arkadaşlar böyle bir kartlık var. Böyle kartımı içine koydum ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Böyle kremli yine bir kartlık var. Bu abimin de benim de en sevdiğim oldu. Buna on üzerinden on veriyorum. Her yere götüreceğim. Sonra arkadaşlar burada bir kalemimiz var. Burada Kuromi desenli ama üzerinde My Melody olan bir kalem ve birkaç tane rengi varmış. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on tane rengi varmış. Normalde sekiz renkli ama şimdi on renkli. Bunu basıyordunuz ya, bunu basıyordunuz sonra gidiyor değil mi? Ama şimdi arkasını basınca gidiyor. Ben buna on üzerinden altı veriyorum. Ama aslında hepsi benim için mükemmel bir şey. Sonra burada Hello Kitty'li bir kalem var. Kuromi ve Hello Kitty e, çok seviyorum ben. <laughs> Tabii ki bunların hepsi Sanrio arkadaşlar. Bu çok güzel yazıyor. Çok beğendim bunu. Buna on üzerinden dokuz veriyorum. Sonra arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Burada içinde kağıtlar var. Bir saniye göstereyim hemen. Bir saniye. Evet arkadaşlar çıkardım. İçinde böyle kağıtlar var ama kopmuyor da. Sadece böyle e, kağıtlar var. Hiçbir şey yaramıyor. Sadece böyle resimler. Kankamla aramızdaki şakanın <laughs> max şakamız. Neyse. Böyle. Ne olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bu içinden böyle renkli kağıtlar da çıktı. Böyle şeyler de çıktı. Hiçbir şey anlamadım ben. Ee, renkli kağıtlar bende şu anda ama diyor ki üstüne koy. Sonra bunu kes. Sonra kendi yapışacak ama yapışacak bir şey değil bu. Neyse. on üzerinden resimlerin için beş veriyorum. Sonra arkadaşlar Labubu'lu washi tape'ler. Washi tape Labubu'lu değil ama stickerlar var Labubu'lu. Çok tatlı. Böyle çıkarayım. Hemen Tabii ki de hepsini açtım. Tabii ki de hepsine baktım. Ve Cinnamoroll'u falan var. Gözükmüyor. Netlemiyor daha doğrusu. Evet arkadaşlar, böyle. Diğeri de aynı şekilde. Stickerlar da ikisi de aynı stickerlar. Böyle Labubu'lu stickerlar var. Çok tatlı. Labubu almak istedim ama bulamadım. Buna da on üzerinden yedi veriyorum. Aslında hepsi benim için on üzerinden on ama başkalarının fikirlerinden e, yapacağım bunu. Diğerine geçelim. Sonra arkadaşlar böyle Kuromi'li bir defter var. İçinde sıvı olan Kuromi'li. Böyle hareket ediyor. Burada içinde çiçekler falan var. İçinde ne yazıyor bir? Önce ben bakayım. Evet. Burada kalemin rengi var. On renkli kalem var ya, onun renkleri var. Buna, bunu da çok seviyorum. Böyle içine notlarımı falan yazı, yazmak için. on üzerinden yedi <laughs> veriyorum buna da. Sonra arkadaşlar Hello Kitty'li e, burada taba var. Hello Kitty'li taba ve Hello Kitty'li defter. Çok tatlı. Burada da hmm, ismini yine unuttum ya. Gecede parlayan e, kalemler var. Çok tatlı. Ben Hello Kitty'yi de çok seviyorum dediğim gibi. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Sonra arkadaşlar böyle sticker defteri var. Burada sticker defteri önde. Sonra arkasında da, bu arada bunu göstermedim. Bunu da göstereceğim. Arkasında da yer var. Buraya keçeli kalemleri yazıyorsunuz ve silebiliyorsunuz. Çok tatlı. on üzerinden sekiz veriyorum bende olduğu için. Sonra gece karanlıkta parlayan onunla şeylerden çıktı. Ve çok tatlılar. Bunun az önce renklerini göstermiştim. on üzerinden um, buna dokuz veriyorum ya. Çok tatlı gözüküyor. Sonra arkadaşlar böyle içinde resim koymak için kart koyuyorsunuz aslında. Fotokart kabı aslında. Ama e, kart koleksiyon diyor. Ben bunun içine resimlerimi şu anlık koydum. Yavaş yavaş fotokartlar da aldıracağım. Alacağım ve koyacağım içine. Böyle çok tatlı resimler koydum. Eskiden kendim çizmiştim. Eski videolarımda da bakabilirsiniz. En sevdiğim bu oldu benim. Neyse, bunu on üzerinden on veriyorum. Çok beğendim. Arkadaşlar bunu böyle göstermek zorundayım. Burada arkadaşlar e, evler var. Kuromili ve Hello Kitty'li evimiz var. Bunları yapıyorsunuz. Böyle kağıtlar var. Alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Çok tatlı oluyor. Böyle ayaküstü kalıyorlar. Böyle ben buna on üzerinden on veriyorum. Hem vakit geçirmek için çok iyi, hem de çok eğlenceli.
Sonra arkadaşlar buna geçelim. Burada sulu boya, fırça. Burada e, renk ismini unutuyorum ama hep. Burada yağlı boyalar var. Burada da keçeli kalemler var. İçindeki şey ise böyle e, renklemek için kağıtlar. Bunu boş verin. Burada da denemeler. Bütün e, bunların hepsini buraya denedim. Çok gözükmüyor ama burada gözüküyor. Evet. Buna on üzerinden yedi veriyorum. Çok tatlı renkleme. Hem de bunlar çok iyi. Ben bunlardan çok seviyorum. Ve onlardan bir adet daha var. Burada arkadaşlar böyle üç tane var. My Melody'li, Kuromili ve Pochacco'lu. Hepsini bir yerde denedim. Böyle oluyor. Bu My Melody'li, bu Kuromili, bu da Pochacco'lu. En sevdiğim Pochacco'lu, çok tatlı gözüküyor burada. Bunu on üzerinden dokuz veriyorum. Çok tatlı gerçekten. Önce silgi sandım, sonra anladım ne olduğunu. Sonra arkadaşlar böyle ojeli tırnaklı bir Kuromili tırnak var. Ojeyi sürdüm. E, tırnağımı sürmüştüm ama sonra gitti. Böyle taşlar var tırnağınızı ım, süslemek için falan. Çok tatlı. Çok beğendim bunu da. on üzerinden altı veriyorum. Çok beğendim ama altı veriyorum. Çünkü tırnaklar bana olmuyor ve oje siliniyor. Sonra arkadaşlar Kuromili tokalar var. Burada e, ben en çok sevdiğim bu siyah vardı. Birini şu an kafamda bundan vardı burada da. En sevdiğim şu siyah toka ve bu toka ya da ön yok yok buydu en sevdiğim. Neyse buna on üzerinden dokuz veriyorum. Çok tatlı gözüküyorlar. Sonra arkadaşlar washi tape. Hepsi Kuromili washi tape'ler var. Yani resimli bantlar. Böyle harcamayı kıyamayacağım resimli bantlar var. Çilek kuromi bile var. Çok tatlı arkadaşlar. Bunu on üzerinden on veriyorum tabii ki de. Abim bunu beğenmedi. Çünkü işlevsiz olduğunu düşünüyor. Gelelim gerçekten e, en ihtiyacımız olan şey arkadaşlar. Yara bandı. Burada Kuromili var, Pochacco var, Hello Kitty var, My Melody var ve Cinnamoroll var. Bence çok tatlı. Ben bunu on üzerinden on veriyorum. Gerçekten çok işlevsel bir şey. Hem güzel gözüküyor hem de e, <laughs> çok eğlenceli bir şey. Arkadaşlar annemin hediyelerine son bir tane kaldı. Burada Kuromili çok tatlı bir defter var. Bakabilirsiniz böyle. İçinde de dün çizdiğim bir resim var. Ve sualtı evi. Çok tatlı. on üzerinden on veriyorum tabii ki de. Bu da anne, arkadaşlar annemin verdiği son e, hediye. Evet, Azerbaycanlıyım. <laughs> Azerbaycanlıyım ve birini renkledim. Bence güzel oldu. Bunu sulu boyayla renkledim. Bunu yağlı boyayla renkledim. Keçeli kalemle renk, keçeli değil, kalemle renkledim ve keçeli kalemle renkledim. Çok tatlı oldu. Buna e, çok eğlenceli ama birazcık çok Ee, uzun sürüyor diye on üzerinden dokuz veriyorum. Geçelim. Ee, iki tane hediyem kaldı sanırım. Ya bir ya da iki hediye. Arkadaşlar bir hediyem kalmış. Diğerleri yani çok adam vardı. yirmi kişi falan vardı. Diğerlerinin hepsi para verdi. Onda para biriktiriyorum videosu göndereceğim ve oraya göndereceğim. Bu arkadaşlar çok beğeneceksiniz siz de. Bu arkadaşlar çok güzel bir şey. Açalım. Açıyorum. Hazır mısınız? Bir saniye yerleşmeyecek. Böyle tutsak. Tek elle de yapamıyorum ki. Evet arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Her şey var yani burada. <laughs> Burada renkleri çizmiştim. Buraya koyuyorum. Burada sulu boya var. Burada palet var. Burada silgi ve ım, bunun ismini unuttum. Sonra burada fırçalar ve kalemler var. Burada da diğer renkli kalemler. Bunu kılır mıyız? Tabii ki de hayır. Bunun alt katmanı var. Burada sulu boya var ve burada da yağlı pastel boyalar var. Yağlı boya dediğimde bunlar da pastel boyalar. Hepsi çok güzel. Renklerini buraya yazmıştım. Sonra arkadaşlar bununla da kalmıyoruz ve burada da keçeli kalemlerimiz var. Çok tatlı tüm renkler var. Bazı iki tanesi, üç tanesi falan kurumuş <laughs> ama ben yapmadım onları. Ama tabii ki de on üzerinden bin veriyorum arkadaşlar. Ee, çok tatlı. Ne diyebilirim ki? Çok tatlı. Kapatalım. Böyle kapatmanız lazım yoksa kapanmıyor. Yani içindekiler düşüyor. Kapatalım, güzel A S M R olur. Kapanmıyor. Kapatamadım. Evet, kapandı arkadaşlar. on üzerinden on veriyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.